Katana Jeneratör'ün katkılarıyla Kanal Türkiye başlıyor. Sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den herkese merhabalar. Ben Mert Armağan. Geçtiğimiz günlerde İsrail Dışişleri Bakanı Ekrem İmamoğlu'nu tebrik etti ve 2028'de Cumhurbaşkanı adayı olarak belirlediğini söyledi. Vatandaşlar bakalım bu konuda ne düşünüyor? İsrail Dışişleri Bakanı her şey çok güzel olacak dedi. Altına Ekrem İmamoğlu'nu etiketledi ve tebrik etti. 2028'de adayları Ekrem İmamoğlu, ne düşünüyorsun?
Abi kolay değil, İsrail'dir. Normaldi. Eskide Tayyip Erdoğan'ı da tebrik ediyordu. Şu anda da aynı. Alışveriş hala sürekli devam ediyor.
Ekrem İmamoğlu'nu tebrik etmesi sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ya şimdiki zaten adam kendi şeyine seçiyorlar, götürüyorlar yani. Biliyorlar. İmamoğlu ilerlediğinden yani zaten o kendine çekiyor.
Pekala, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Size soralım. İsrail Dışişleri Bakanı geçtiğimiz günlerde Ekrem İmamoğlu'nu etiketledi. Her şey çok güzel olacak dedi ve 2028'deki adaylarının İmamoğlu olduğunu söyledi. Ne düşünüyorsunuz?
Allah'a kasam anlamadım ben.
Abim sen madem Türk değilsin niye beni dinliyorsun? Tamam. İsrail Dışişleri Bakanı adaylarının Ekrem İmamoğlu olduğunu söyledi. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Ekrem İmamoğlu belediye başkanı olduğu zaman da Yunanistan tebrik etmişti. İstanbul'u kazandık diye. Sorun değil yani, onların kendi aralarında bir şey. Yani bizim kendi cumhurbaşkanımız var. Zannetmiyorum Ekrem İmamoğlu'nun yani bu ülkeye cumhurbaşkanlığı yapacak kapasitede değil.
Neden İsrail Dışişleri Bakanı Ekrem İmamoğlu'nu tebrik etme gereği duydu?
Kendi onlardan olduğu için olabilir mi?
Pekala, teşekkür ederim. İsrail Dışişleri Bakanı'nın böyle bir şey söylemesi sizin için ne ifade ediyor?
Kendilerine yakın birini gördüğü için ondan dolayı öyle söylemiştir.
Allah İsrail'in belasını versin.
İmamoğlu'nu neden
kahretsin? Allah bütün Müslümanlara dirlik, beraberlik nasip
İmamoğlu'nu neden destekledi?
Yani o bir oyun. Oyun bence. Oyun içinde oyun.
Yalandan öyle tweet attı diyorsun.
Tabii tabii, böyle taktik.
Yani Ekrem İmamoğlu İstanbul için güzel işler yapan birisi. Doğal olarak aday gösterilmesi, dünya çapında gösterilmesi doğal yani.
İsrail Dışişleri Bakanı'nın böyle bir adaylığını göstermesi gayet normal mi geliyor size?
İsrail bizim için referans olmamalı. Bizim için yani buradaki hizmetleri referans olması daha doğrusu. Yani şu an gayet güzel.
Hayır, şunu merak ediyorum. Neden İsrail Dışişleri Bakanı açıklama yaptı? Yani başka bir devlet, özellikle Müslümanları katleden bir lider, sözde lider diyelim. Neden Ekrem İmamoğlu'nu etiketleyip her şey çok güzel olacak dedi?
Yani bu düşünce hakkında bir şey diyemem ama yani şimdi dış güçler dediğimiz şeyler mi gerçek oluyor? Başka bir şey mi gerçek oluyor bilmiyoruz ama tabii ki belli bir oyun da olabilir.
Peki İmamoğlu'nu beğendiğinizi söylediniz.
Evet.
İmamoğlu'nun hangi icraatlarını beğendiniz?
Şu an mesela tramvayı yapıyorlar. Ondan sonra metrodaki işler devam ediyor. Ulaşım açısından işler devam ediyor.
İmamoğlu'nun başlayıp bitirdiği bir proje sayar mısınız?
Ya başlayıp bitirdi değil. Sonuçta bu devredilen bir sistem. Sonuçta biri bitirmeden biri başlatmış olabilir ama bu devam ediyor. Bitirdiğini
6 yılda Herhangi bir yeni projeye başlayıp bitirmemesi normal mi yani?
Ama bakarsanız o zaman Türkiye Cumhuriyeti de yani bu şekilde devam ettiği için şey yok. Yani mesela Tayyip Erdoğan geldiğinde de mesela hızlı trenler falan yoktu ama o başlattı. Sürekli iktidar olduğu için devam ediyor. Eğer iktidar olamazsaydı
Ama 6 yılda biten bir sürü proje vardı. O iktidar, onun ayrı bir gücü var. Hani onu kıyaslamak pek doğru değil ama İstanbul'da en azından İstanbul özeline baktığımız zaman Ekrem İmamoğlu gerçekten icraatlerle dolu bir adam mı yoksa birazcık keyfine de düşkün mü? Açıkça soruyorum bunu.
yani keyfine düşkün olup olmadığını bizi ilgilendirmez şu an.
İcraattan aksatıyorsa ilgilendirir.
İcraattan aksatıyorsa tabii ki sizin dediğinize katılıyorum ama icraatı baktığınız zaman ya bu insanlar sonuçta tatil de yapacak, gezecek de, eğlenecek de, icraat da yapacak. Nedense hep sorular şeye dönüyor yani bu kişinin hani biraz daha göstermiş olduğu, sizin tabirinizle gösteriş olduğunu söylüyorsunuz. Ama bu normal yani hayatın genelinde normal bu. Mesela önceki başkanlarda da bu olmuyor muydu? Oluyordu.
Pekala.
Vallahi abi zaten İsrail'in adayını İmamoğlu'na açıkladı. Aday ilan etti İmamoğlu'nu. Hani kim ilan ediyor? İnsanları katleden birisi gidiyor İmamoğlu'nu aday gösteriyor. Ben hani İmamoğlu Filistinliler için bir şey yaptı mı bu zamana kadar yapmadı. Hani ben senin kanalında bir İmamoğlu'na destek vermiştim. Ben hatırlıyorum. Ama İmamoğlu bir destekçisiydim. Artık da değilim abi. Biraz da yanlışlarını gördüm.
Sen 2019'da ve 24'te İmamoğlu'nu desteklemiştin.
Yok ben 2019'da oy kullanmadım.
2019'da mı sadece destekledin?
Ben son seçimde şey...
Oy kullanmadın. Sen İmamoğlu'nu destekleyen bir vatandaştın.
Evet abi.
Ve vazgeçtin. Niye destekliyordun? Niye vazgeçtin?
Ya şimdi desteklemenin amacı abi biraz bir şeylere yaptı zannediyordum abi. Baktım bayağı yalanı çıktı abi. Şu Ali Bey köyünden Eminönü'ne kadar tramvay yaptım algısı yaptı ya. İki durak yaptı. 5 sene sen bir şey bir çivi çakmamışsın. Hepsini ben yaptım da algısı yapıyor. Şimdi bu İstanbul'da bir sel oldu biliyorsun. Hani uzmanlar Büyükşehir Belediyesi'ne dedi ki tedbirinizi alın dedi. İstanbul'a sel olabilir dedi. Baktım gidiyorum Bodrum'da tatil yapıyor. Hani bunun amacı ya Cumhurbaşkanlığını oynaması ya genel başkanlığını oynaması, anladın mı? Hani şimdi dediğin gibi abi İsrail'i Dışişleri Bakanı mı?
Dışişleri Bakanı Katz.
Ha işte katilin birisi gidiyor İmamoğlu'na ilan aday destekliyor. CHP'nin hani CHP İmamoğlu'na aday hani aday ilan ediyor mu? Etmiyor. Baktım ya bu abi ne bileyim insanları katleden birisi gidiyor adamı aday ilan ediyor. Sen hani İmamoğlu'nun işi gücü abi zaten Cumhurbaşkanlığını oynamak. Hep Kılıçdaroğlu'nun mitini yerine hep o çıktı. Van'a gidiyor bilmem ne oluyor. Batı'ya gidiyor ülkücü oluyor. Erzurum'a gidiyor milliyetçi oluyor. Hani İzmir'e gidiyor CHP'li oluyor. Hani vatandaş burada hani az önce dedi ya yaptığı icraatları hani anlatamıyor abi. Başka bir şey yok abi. İmamoğlu ne yapmış abi İstanbul'a? Bana biri söylesin. Ben icraatını hiç görmedim abi. 5 sene bir şey bir çivi çakmamışsın. Hiçbir şey yapmamışsın buraya. Metro yaptım diye algısı yapıyor. Hep AK Parti'nin projelerini ele almış bir adam işte. Ya anlayacağım ben son seçimde şeye oy verdim. Murat Kurum'a oy verdim. Hani 2019'da oy kullanmadım. Şimdi destekçisiydim. Bazı yanlışlarını gördüm. Bazı insanları da bana anlattı hani AK Parti'nin yaptığı icraatları falan filan. 80 yılda yapamadığını adamlar 20 yılda yaptı bu ülkede abi.
İsrail Dışişleri Bakanı Katz dün açıklama yaptı ve dedi ki Ekrem İmamoğlu'nu destekliyoruz. 2028'deki adayımız İmamoğlu. Her şey çok güzel olacak dedi. Ne düşünüyorsunuz?
Ben Tam tersini düşünüyorum hemşerim. İmamoğlu İsrail destekçisi olamaz. Hiçbir zaman da olmadı. Her zaman da bütün televizyonlarda adam çıkıp çatır çatır İsrail Yahudisini hiçbir zaman benimseyen bir insan da değil. Tamam mı? Yani ben burada İmamoğlu şeyi de değilim. CHP'li de belki değilim.
Olabilir.
Tamam mı? Ha. Ama vicdanen elimizi vicdanımıza koyup da bu tür şeyleri. Peki ben sana abime başka bir şey söyleyeyim. Ya bu ülkede şu anda tamam orada bir katliam var. Ben bunu kabul ediyorum.
Şimdi bu dün gündem oldu.
Ben abime bunu söyleyeyim. Peki niye bu ülkenin öbür gündemlerini niye dile getirmiyorsunuz? Yani bir vatandaş, emekli bir vatandaş 12 bin, 12.500 liraya.
Abi bizim bütün programlarımız baştan sona emekli oldu.
Sadece İsrail ve Filistin üzerine yani biz onu lanetliyoruz.
Bak bizim bitireyim. Bak bütün programlarımız baştan aşağı emekliler, 2500 lira zam vesaire, bunları zaten sorduk. Şimdi dün gündem buydu. Şunu da soracağım.
Ülkemizde o kadar sorun var ki ya mülteci, her taraf mülteci dolmuş. Ülkenin vatandaşı şu anda ikinci sınıf vatandaş olmuş. Hemşerim bu tür şeyleri dile getirin.
Tamam, onu da dile getiriyoruz diyorum ama bunu da sormak durumundayız. Şunu da
Biz İsrail'i her türlü lanetliyoruz.
İmamoğlu'na niye bir destek açıklamasına bulundular?
Biz İmamoğlu'nu benim dinlediğim kadar hiçbir yerde İsrail destekçisi olmamış.
İmamoğlu şu anda İsrail bırak da İstanbul yani tebrik etmiş ya. Biz ne kadar ederse, ne ederse boş. Yani İstanbul tebrik ediyor abi.
Peki ben sana bunu söyleyeyim. Hani irade, irade, irade.
İsrail Dışişleri Bakanı soruyoruz. Niye böyle bir açıklama yaptı sizce?
Ya ona açıklamasını zaten onlar karıştırmak için yapıyorlar.
Ha, ya irade diyorsunuz. O da halkın iradesini dile getiriyor.
Onlar her şey türlü yapabiliyor. Ama biz bize olacağız. Biz öyle birlik olduğu zaman, beraberlik olduğu zaman onlar bizi nasıl istiyor? Öyle karışacak, dizüstü çökecek, onlara yalvaracak.
Katana Jeneratör Kanal Türkiye'yi sundu.